Herkese merhaba ekstralar. Sizlerle birlikte bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Bir önceki videodan bir önceki videosunu doğrusunu izleyeceğiz. O boş çıkmıştı size göre çünkü yanlış bir şeyler yaptım. Nasıl desem? İşte yanlış bir şey. Ya sildim mi? Budur inşallah. Ya abi sildim mi? Silmedim değil mi? Ya, tamam ya bu. Bakın arkadaşlar. İzliyoruz. 20 dakika olacak. Tamam. Sıkıntı yok. Böyle başlıyoruz. Bakın. Aa! Lan burada da mı böyle? Ya. Arkadaşlar ya burada da böyleymiş. Nereden göstereceğiz ya? Burada da öyle ya. Nasıl yapacağız biz bu uygulamayı? Video show'dan mı bakacağız? Ben. Şu arkadaşlar ya. İlk başta görüntüler var, sonradan yok da. Ya şuna bakacağım. Bakın. Genelde şöyle olacak. Bakın izleyin. Aa! Oo, bu ne? Heh, şöyle yapacağız ya. Heh, bakın şunu izliyoruz. Heh. Oh, buldum. Bu da aynı. Abi ya. Ah dur. Yok işte ya. Her yer aynı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok mu? Yok. Size ne yaptığımı bari şimdi göstereyim. Arkadaşlar bakın hemen. Genelde şöyle yapacaktık. Şunları yaptık arkadaşlar. O videoda şunları yaptım ben. Size sesim de gelmemiş, nasıl oluyor bilmiyorum bu. Ay inşallah bu videoda da gelir arkadaşlar. Minecraft'a giriyoruz. Minecraft'ta bir sıkıntı da olabilir arkadaşlar. Bu ara hepinizden özür dilerim. Kaydetmediğim için özür dilerim. Uygulamalarım kötü. Tamam. Ben bunu gidip geri bildirim yapacağım. Geri bildirimi göndereceğim.
Uygulamada geri bildirimi göndereceğim. Ya Mobizen'den ya da şeyden. Göndereceğim. Düzelsinler kardeşim uygulamayı. Ya girmiyor ya. Dan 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 dan. Bekleme bizi. Dın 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 dın. Aha dur. Yaratıcı moda geçip de göstereyim size arkadaşlar ya. Şimdi uçarım falan. İşte ya kurtarırız bari. Ne yaptığımızı kısaca göstereyim. Hop yaratıcıya geçelim. Hop. Tabii ben hileli. Bakın. Arkadaşlar ilk başta şöyle bir şey olmuştu. Evi patlattılar arkadaşlar. Bir serverıma biri girmiş. Bakın. O server'a biri girmiş arkadaşlar. Bu server'a biri girmiş işte. Tamam mı? Server'a biri girmiş. Sonra bu evi böyle patlatmış patlatmış. Tabii bu ev eski çok. Sonra ben arkadaşlar videoyu durdurup düzelttim. Girdim videoya hemen. Kazdım kazdım madene diye indim genelde. Madene diye indim arkadaşlar. Tabii buralar karanlıkta, ışık koydum. O yüzden şuraya meşale falan koydum. Hemen. Elimde bayağı meşale vardı. Sonra arkadaşlar işte of. Şuraya indim. Böyle kazdım kazdım kazdım. O kadar kazdım o kadar. Öyle bir kazdım öyle. Tabii sonra kömür buldum. Yani yukarı çıktım, bir şeyler yaptım. Videoyu durdurdum. Sonra videoya geçmeden hemen kazdım, çok kazdım, böyle kazdım, o kadar kazdım ki. <laughs> Oo. Gördüğünüz gibi şuralar chest yerleştirdim videoda bir de. Burayı depo olarak kullanacağım. Arkadaşlar sonra böyle kazıyoruz, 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 kazıyoruz. Hiç maden bulamadım. Sonra değiştirdim fikrimi. Böyle sandıkları döşedim. Videoya geçtim. Dedim ki arkadaşlar burayı ben kullanacağım. Tamam. Ne olarak kullanacağımı söyledim. Sonra depo olarak kullanacağım arkadaşlar. Sonra burası maden olduğu için üstü falan hep açıktı arkadaşlar. Hep zor düzelttim. Yaratıcı moda geçip falan. Lan şey mi kırdım? Neyse hemen koyalım şuraya. Sonra arkadaşlar tamam öyle geçtik. Tamam. Bıraktık. Sonra arkadaşlar videoda yukarı çıktık. Bakın yukarı çıktık.
Depoyu ne yaptık? Sizlerle yukarı çıkıp böyle depoyu bir çıktık dışarı, yaratıcı modda değiliz tabii. Hayatta kalma modunda çıktık. Creeper var. Creeper. Sonra burayı bir patlattı. Bura genelde böyle değildi. Daha şeydi. Ben bu kadar kazmam arkadaşlar genelde. Siz sonra şöyle bakın, patladığım belli oluyor. Ben şu toprakla kapattım buraları. Tamam. Sonra kutu yaptım şuraya. Sonra kutuya da şey yaptım arkadaşlar. Merdiven koydum. 64 tane inip aşağı çıkacağız. İnip aşağı çıkacağız. Bunları alıp Ata belki Kürşat'ı çağırabilirim server'a. Birlikte oynarız arkadaşlar. Onlarla videolarda falan. Sonra evet burayı kapattım iyice. Durun. Şurayı da kapatayım. Bakın gizli. Çok gizli değil mi? Hatta o kadar gizli ki şuraya açınca bir şey gelecek. Durun. Daha yerde olmadığı için. Neyse. Şimdilik öyle koydum. Sonra meşalelerle şurayı iyice aydınlattım. Sonra saçma sapan bir şey yazdım. Bakın. Okuyalım. Burada bir şey yoktur. Kolunuzu boşa yormayın <laughs> diye bir şey yazdım. Ne anlama geliyor anlamışsınızdır çoğunuz. Yani girmesinler diye gizli bir yer olduğu için. Bu ara ben de arkadaşlar şimdi ne yapalım dedim biliyor musunuz? Bu ara 7 dakika olmuşken 3 dakika şöyle bir şey yapalım bakın. Şöyle toprakla bu ara şey yol yapabilirsiniz. Size şimdiden öğreteyim, bakın şöyle yollar yapabilirsiniz kürekle ve şöyle. Aslında böyle bir tane toprak var ya, kuru toprak, böyle yollar yapıyorlar şöyle. Neyse şöyle kazalım hemen. Sizi bir yere götüreceğim arkadaşlar. Uf nereydi? Aha bakın. Suya ineceğiz. Göreceğiniz suda ne var. Chest'im var. Dur durup inelim. Arkadaşlar aklıma hiç gelmemiş çıkmak. Durun ya, buraya girdim. Şuradan girmek hiç aklıma gelmedi ya. Of yine boşuna sizi yordum. Aha bakın şimdi. Bu kum gibi gözüküyor size. Ya ben neden şu, bakın şu kum gibi gözüküyor ama kutu. Bu işine ben bir şeyler koyarım belki. Şimdi. Bakın şöyle kaz. Bakın hoppa girelim mi suya? Bakın girdik arkadaşlar. Şimdi suya girelim. Girdik tabii ki. Hoppa durun nerede ya? Nereye koydum? Aha orada bir yerde arkadaşlar. Nerede? Aha bakın. Durun madenden mi göstersem?
Ya. Madenden göster. O indiğim yerden göstereyim arkadaşlar. Su açtım ya yanlışlıkla. <laughs> Siz yokken su da açabiliyormuşum ben. Hemen yüzerek çıkacağız ya. Uf, şimdi 2 saat buradan yüzerek çıkmaya çalışacağız. Bakın görüyor musunuz? Ender. Buraya şey koyacağım. Elma falan koyarım diye düşünüyorum ya. Yiyecek falan koyarım. İhtiyacım oldukça gelip alırım. Ne koysam? Şunları koyalım, 64 tane. Sandık koyalım şöyle Ender. Hadi bir de şununla iyilik yapıp bir de şunu koyalım. Heh, bakın şimdi şuraya kapattık. Sonra ben şöyle bir şey daha yapıyorum arkadaşlar. Şurada alıp kazıyorum kumu. Koyuyorum genelde yaratıcı modda olmadıkça. Arkadaşlar bu kadar da videomuz. Bunu da düzenlemeyip atacağım. Bu telafi olarak işte ne yaptığımı göstereyim diğer video diye de. O yüzden arkadaşlar bu videoyu hazırladım. Yine özür dilerim yine de arkadaşlar ama lütfen abone olun ya. Yanlış yapıyorum ama abone olun. Siz abone olursunuz. Yanlışımı ben de gördüm. Size düzelttim. Siz abone olun bana. Bazılarınız izliyorsunuz, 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 keyif alıyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Heh, bu kadar. <laughs> Abone olun bir de. Bu kadar videomuz arkadaşlar. Görüşürüz.